Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Özen. Bugün Çanakkale Ezine Karadağ köyündeyiz. Aronya bitkisi var. Şifa vericiliğiyle çok meşhur olan. Çoğunuz da araştırmışsınızdır zaten. Bu bitkiyi şu an Türkiye'de üreten en büyük üreticiyi buldum. En büyük aronya bahçesini buldum. Tarla mı diyelim, bahçe mi? Bölümünü, alanını, büyüklüğünü kendisinden öğreneceğiz. Bitkiyle ilgili bilgiler alacağız kendisinden. Keyifli seyirler dilerim. Abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Abonelik ücretsizdir.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz bahçemize. Çanakkale'nin Ezine ilçesinde Karadağ köyünde aronya bahçemizi ziyaret ettiniz. Memnun olduk. Yavuz Yılmaz ben. Aslen Ardahanlıyım. İstanbul Silivri'de ikamet ettim. Uzunca yıllar orada yaşadım. Halen de yaşamaktayım orada. Son 3 yıldır bu bahçeyi tahsis ettik. Aronya bitkisine bir dostumuzun vesilesiyle gönül verdik. Evliyim, 3 çocuk babasıyım. Kısmetse önümüzdeki yıl ürünlerimizi hasat etmeye başlayacağız.
Şu an içinde bulunduğumuz aronya bahçesinde kaç kök var ve kaç dönüm alandayız?
Yaklaşık düz 100 dönüme yakın 35 bin adet aronya bitkimiz mevcut alanda. Makinalı hasata göre dikim yapıldı. Yani bitki sayısının fazla olması münasebetiyle elle hasatı zor olacağı için makinalı hasat yapılacak şekilde dizayn edildi bahçemiz. Bölgemizde muhtelif aronya bahçeleri var. Ama çap olarak, adet olarak, sayı olarak daha ufaklar. Türkiye genelinde de soracak olursak bizim bildiğimiz yani bir bahçede en fazla olabilecek bitki adeti 35 bin adetle bizim bahçemizde mevcut bu şekilde. Türkiye genelinde de bu çapta 35 bin sayıya ulaşan bir aronya bahçesi hala hazırda yok.
Köye yerleşme kararını nasıl aldınız?
Köye şu şekilde, yani bu aronyaya gönül verince biz daha öncesinde çiftçi değildik, tarımla da ilgilenmiyorduk. Ama işe başlayınca, işin meşakkatini görünce bununla birebir ilgilenmek gerektiğini hissettik. Bunun akabinde de burada yaşamamız gerektiğini, yani bitkiyle beraber yaşamamız gerektiğini öğrendik. Bu şekilde yani üstünde durup bitkiyi daha iyi bir konuma getirmek adına burada yaşamamız gerektiğine inanarak bu şekilde burada yaşamaya başladım.
Aileniz ve arkadaşlarınız bu kararı nasıl karşıladı?
Yani benim bu ilk radikal kararım değil. Daha öncesinde de bu tarz radikal kararlar almıştım. Yani herkes yapabileceğimi, olabileceğini, olumsuz herhangi bir şey yok. İnşallah Allah'ın izniyle bunu da başaracağıma inanıyorum. Yani herkes memnun bu konuyla ilgili, herhangi bir olumsuz tepki almadım.
Abi dün akşam bir tadımlık bir yerden getirip yedirmiştin bana. Karanlıkta Onur bulamayız demiştin.
Bunlar onlardan güzel, taze diye mi güzel?
Yani bunları şu an işte gördüğün gibi dalından koparıyoruz.
Bizim her zaman söylediğim gibi bir felsefemiz var. Diyorduk yani hem çekiyoruz hem yiyoruz, yemeye devam. Abi böyle her gelene yedirirsen hasat olmaz ya.
Yani sıkıntı yok. Burada çok bitki var. Yani her <laughs> gelen rızkıyla geliyor.
Yiye yiyebildiğin kadarı.
Yani biz bu senekilerini zaten toplamadık.
Bunu da söyleyeyim, kameralara geçsin dedim. Ben burada bir çekim yapmıştım. Yoldan geçerken bu bahçeyi gördüm.
Evet.
Acaba kim var burada diye girdim. Abi de beni sağ olsun misafir etti, yedirdi, içirdi. Yani buradaki bir abim oldu, buradaki bir evim oldu.
Eksik olma.
Bunu da kameraya söylemek istedim.
Durdukça bunların biris değerleri arttı. Tatlandı. Normalde 9. ayın başında bunun hasatı oluyor işte. Düşün biz neredeyiz? 11. aydayız.
Bekledi bunlara.
Bunlar bekledi. Şimdi yapraklar dökülecek. Yapraklar döküldükten sonra gene üstünde meyve görebileceğiz. Yani meyve uzun süre dalında kalabiliyor.
Abi, bura bizim kaldığımız yaşam alanı.
Ateş. Evet.
Abinin köpekleri burada. Güzel bir sobası var.
Ateş.
Abinin keyfi güzel burada. Bak köpekleri var. Oğlum.
Evet, köpeklerimiz var.
Köpeklerle abi sabah benden önce kalkıyor, gidiyor.
Bir yürüyüş yapıyoruz. Onlara av öğretiyoruz.
Yürüyüş yapıyor.
Arap.
Bunlar da abinin odunları. Bu da bahçenin arka kısmı.
Ateş. Gel bakayım oğlum.
Köpeklerden biri de orada ateş.
Bak bir tane bekçimiz orada yatıyor.
Biri orada. Köpek çok.
Bunlar hepsi açık yani. Buradakiler hep açık köpekler.
Gelmek isteyenlere duyurulur. 10 tane açık köpek var.
Yani bir tanesi orada. Dağılmışlar bahçenin her bir köşesinde. Her biri. Burada farklı ağaçlarımız da var gene. Bahçenin içinde zeytin ağacımız var, armut ağacımız var, incir ağacımız var.
Hasat edebiliyor musun zeytin ağacını?
Tabii tabii. Tabii şu an zeytin var üzerlerinde. Yani onlara zarar vermedik bahçeyi dizayn ederken. Var olan bitkiler de kaldı, ağaçlar.
Hepsi kaldı.
Hepsi kaldı.
Sanayicilikten köy hayatına geçiş nasıl bir değişiklik oldu?
Kalabalık şehirlerin gürültüsünden böyle bir sakin bir doğa ortamında gün geçtikçe daha da kıymetini bilir oldum bunun. Yani geçmişte gelip geziyorduk, görüyorduk ama içinde yaşamak evet fevkalade çok farklı bir duygu, çok farklı bir yaşam. Yani o da çok zor olmadı. Yani dediğim gibi belki işte şehrin monotonluğu, işte yapmış olduğumuz işlerin yoğunluğu, stresi belki onlar da tetiklemiş olabilir ama köy hayatına Yani daha çok bize Aronya'ya gönül verdik. Yani Aronya'nın olması münasebetiyle böyle bir tercihte bulunduk.
Şehir hayatının en çok hangi yönünü özlüyorsunuz?
Valla özetle hiçbir yanını özlemiyorum desem yeridir yani.
Köydeki en büyük zorluk ne oldu?
Şükürler olsun, çok kısıtlı bir alan değil, çok kısıtlı bir yer değil. Yani Ezine'ye 3 kilometre, işte Geyikli'ye 7-8 kilometre, Çanakkale merkeze 35-40 kilometre. Yani Kuzey Ege'nin tam göbeğindeyiz. Bunun ötesinde işte Bozcaada'ya Geyikli'den geçiliyor. Yani burada hiçbir zorluk çekmedim diyebilirim. Yani her şeye ulaşabiliyorum. Her şey mümkün.
Köy hayatında sizi en mutlu eden şey neydi?
İşte görmüş olduğunuz çevre, doğa, işte karşımda Kaz Dağları, arka tarafta Kuzey Ege Denizi, yani adaları. Evet, yaşamamak için bir sebep yoktu. Onun için de burada yaşamak, kendi adıma mutluyum burada yaşamaktan. Her şeyin ötesinde doğa, köpeklerim var. Köpeklerimle dolaşıyorum sabahları. İmkanlar olup gelebilecek bütün dostlara da gelmelerini tavsiye ederim. Yani biz misyonumuzu tamamladık gibi diyelim. Yani sanayi işimiz de devam ediyor hala hazırda. Ama biz Aronya'ya gönül verdik. Aronya'ya gönül vererek de bunu başarmak istiyoruz. Bunu yetiştirip insanlara şifa olmasını.
Köy yaşamına adapte olmak ne kadar sürdü?
Yani ben köy yaşamlarından çok uzak değildim kendi adıma. Fırsat ve zaman buldukça yani ülkemizdeki birçok şehri gezdim zaten. Köyleri de geziyordum. Benim için uzun sürmedi. Yani bu bahçenin kurulumunda da gelip gidiyorduk. Gelip gittikçe de zaman zaman burada kalıyorduk. Yani o da bizi alıştırdı ama adaptasyon konusunda bir zorluk yaşamadım.
Aronya yetiştirmeye nasıl karar verdiniz?
Aronya yetiştirmeye sağ olsun bir doktor arkadaşımız vardı. Onun tavsiyesiyle böyle bir bitkinin açılımını ondan duyduyduk. Antioksidan değeri yüksek bir bitki. Ciddi derecede sağlık bitkisi. Yani kanserinden tutun da kolesterolünden, şekerinden, yani vücuttaki bütün dengeleri sağlayabilen buna yakın bir meyve de yok diyebiliriz. Yani dışarıdan gelen radikallere karşı ciddi derecede savaş veren bir bitki. Bu bitki dediğim gibi yani meyve tarzında yenilip ve tüketilecek bir bitki değil. Evet, yeniliş şekli meyve ama bunu bir ilaç kullanıyormuş gibi sürekliliğini yakalarsak insanlar bundan olumlu dönüşler alıyorlar. Kullananlar çok güzel dönüşleri oluyor. Kolesterolü, şekeri, yani kanseri geriletiyor, yavaşlatıyor, durduruyor. Ciddi derecede bağışıklık sistemini güçlendiren bir meyve. Yani onun içinde ben kendi adıma evet faydalı olabilmek için böyle bir şey yaptık çok şükür. İnşallah bu yıl tadımlık bitkilerimiz vardı. 2025 sezonunda da inşallah ilk hasatımızı toplamaya başlayacağız.
Aronya yetiştirmenin cazip yanları neler?
Cazip yanından ziyade aronya yetiştirmek meşakkatli bir iş. Zor bir iş. Yani bir gönül işi bu. Diğer meyve sebzeler gibi veya diğer ağaçlar gibi değil. Aronya ciddi derecede bakım isteyen bir ürün. Yani çalı formunda bir ürün. Her yerde yetişebiliyor. O konuda sıkıntı yok ama yani bakımı eksik olduğu zaman da çok çabuk küsebilen bir bitki. Onun için yani aronya ile birebir ilgilenmek gerekiyor. Yani bir çocuk gibi aronya ve bu meyvesiyle de sonuçlarını veriyor. Yani şükürler olsun şifa niyetine yiyen herkes de çok güzel dönüşler oluyor. Ülkemizde de yaklaşık 10 yıl gibidir var bu ürün. 8-10 yıldır da bahçesi olan arkadaşlar bunu insanlara ulaştırıyorlar. Ve çok güzel dönüşler olduğunu da biliyorum. Ya bunlarla ilgili Avrupa'da, yani yurt dışında çok yazılmış olan ciddi makaleler var. Yani üniversitelerde rapor edilmiş çok önemli, çok güzel, çok iyi makaleler yazılmış yani. Ülkemizde yeni bir meyve. Gel.
Şimdi şu an aronya bahçesindeyiz. Canlı canlı vereyim dedim. Ver yiyeyim abi.
Buyur kardeşim.
Bunlar aronyalar.
Gel, burada var. Gel.
Abi şimdi bu kök dediğin hangisi? Ben bilmiyorum. Bana söyler misin?
Şimdi bu bir tane kök. Yani bu bir tane bitki.
Şu bir bitki.
Çalı formunda olduğu için bak burada aronyamız da var. Bak. Şöyle karşıya geçersen çok rahat çekebilirsin.
Abi karayemişe benziyor tadı.
Yok. Yani birçok ürüne benzetiyorlar. Ama aronya kendine münhasır bir bitki. Yani her bölgede benzer bir takım meyveler var gibi söyleniyor ama aronya çok ayrı bir şey.
Ayrı bir şey.
İşte şu görmüş olduğunuz her bir tanesi bir ocak, bir tane kökten oluşan. Bunlar çok kardeşli oluyorlar büyüdükçe. Yani şu anda bahçe bitkiler uykuya geçme dönemine girdiler. Yaklaşık yani bir 15-20 güne kadar tamamen yapraklar dökülecek. İşte birçoğunda da dökülmeye başlamış. Şimdi bunlar bu şekilde sararıp hepsi kıpkırmızı olacak bu bahçe dökülmeye başladığı zaman.
Şöyle göstereyim abi. Şu an tam açıyı veremiyoruz ama ta şu göz alabildiğiniz ufka kadar.
Evet. Yani bu tarafı, bir de bu tarafım var.
Burada da aynı bir yer var. Abinin evi, odunları falan. Abi yaşıyorsun bu hayatı ya.
Yani şükürler olsun. Bak şu ağacımızda da var bak aronya.
Yakışır insana. Hı. Bak yeni yeni olan ilk hasatlarını abinin yiyoruz.
Yani Bu sene bunları tadımlık yedik, şükürler olsun. Seneye daha fazlası olacak.
Abi bu sulama şeyleri şu siyah şeylerle mi yapılıyor?
Evet, damla sulama var.
Niye burada yok?
Burada da var. Toprağın altında kalmış o. Ama sıkıntı değil yani, o sorun teşkil etmiyor.
Ha. Bir zamanlayıcı mı var?
Yok, damla sulamayla işte yani her gün gün aşırı mutlaka sulanıyor bahçe. Herhangi bir zamanlayıcı yok. İşte bu damla sulamalar yani hem su tasarrufu da elde ediyor. Suyu da ziyan etmiyor. Hem de sağlıklı bir şekilde sulamış oluyor.
Bahçeyi kurarken ne tür zorluklar yaşadınız?
Evet, bahçeyi kurarken zorluklar yaşadık. En büyük zorluğumuz o oldu. Yani çalışacak iş arkadaşı olacak arkadaşları bulmakta çok zorlanıyoruz. Bir de ürün dediğim gibi yani yeni bir ürün olduğu için dikiminden devam eden bakımına kadar sürekli bir iş gücü gerektiriyor.
İlk fidanınızı diktiğinizde ne duygu hissettiniz?
Evet, çok güzel bir soru. Yani ilk fidanlarımızı dikmeye başladığımızda çok anlamlıydı benim için. Yani geçmişte böyle bir çalışmam olmamıştı. Yani kendi adıma bir ağaçla dikmemiştim. Benim için gurur verici bir şeydi. Çok yani duygulandım ve bunu başarmak için de elimden gelen mücadeleyi yapacağıma o anda da karar vermiştim zaten. Çok anlamlıydı, çok güzeldi. İşte bir yıl, 1,5 yıl oldu. Fidanlarımız da şu anda iyi, sağlıklı, gayet güzel gidiyor.
Aronya dışında düşündüğünüz başka bir bitki var mı?
Yani yapılabilecek bitkiler var faydalı olması adına yani insana, topluma. Aronya yani sektörü de çok geniş. Yani ilacından tutun, kozmetiğinden işte kök boyasına kadar birçok alanda kullanılabilen bir bitki. Ben sadece aronya yetiştirmek istiyorum.
Ben aronya yetiştireceğim, bunu düşünüyorum, köye yerleşeceğim, şöyle arazi alacağım veya şu şekilde bir planlama yapacağım diyen çiftçilere bir öneriniz var mı?
Yapmalarını cani gönülden isterim tabii ama öncelikle bu dediğim gibi gönül işi bu. Yani aronyaya gönülle yapacaksa başlamalılar. Çünkü dediğim gibi hem süreç uzun, yani fidanı dikip işte 3 yıl sonra ürün almaya başlıyorsunuz. Ama bu 3 yıl aşamasında da çok ciddi derecede bakım ihtiyacı var. Yani yabani otla mücadelesinden tutun da işte sulamasına kadar suyu çok seven bir bitki. Sürekli su ihtiyacı olan bir bitki. Yani ilgilenebileceklerse, zaman ayırabileceklerse, sabredebileceklerse Çok rahatlıkla yapmalarını tavsiye ederim. Yani aronya Kuzey Amerika menşeli bir ürün. Ama aronya'nın ciddi pazarına Polonya sahip. Yani neredeyse %70, %80 dünya pazarına sahipler. Ama bizim bölgemizde yetişen aronyalar, yani güneşin son battığı noktada olmamızdan münasip ülke olarak yani bizdeki Brix değerleri, tadı vesairesi yetişen, Yunanistan'da da yetişiyor, Polonya'da yapıyor, Almanya'da da var, her ülkede var hemen hemen. Yani Rusya'sına kadar var. En can alıcı, en verimli verimi alan bahçeler Türkiye'deki bahçeler. Tad olarak, bitkinin dolgunluğu olarak, kalite olarak yani aronya Türkiye'nin her yerinde yapılabilir.
Aronya ürünlerini satmak için bir pazarlama stratejisi düşünüyor musunuz?
Evet, yani şu an o aşamaya geldik. Türkiye'deki iç pazarda şu anda mevcut zincir marketlerde satılıyor. Ve bunun yanı sıra işte bloglarda satılıyor. Instagram gibi sayfalarda, Facebook gibi sayfalarda, işte internet ağlarında bir şekilde pazarlanıyor. Ama ülkemizdeki zincir marketler raflarında bu ürünü birkaç yıldır satıyorlar. Yani bizim bitki adetimiz fazla olduğu için ürün kilogramımız da fazla olacak. Bunun için evet, bir yurt dışı pazarına ihtiyacımız var. Yurt dışı bu ürünü çok iyi tanıyor. Bizden çok iyi tanıyor. Çok uzun yıllardır tüketiyorlar. İnşallah nasipse bu yıl işte pazar araştırması olacak bizim için. Sezona kadar bir pazar oluşturur, bir pazara ulaşırız diye düşünüyorum.
Aronya meyvesi hakkında yanlış bilinen bilgiler var mı?
Şimdi tabii ki var. Yani şöyle, meyve deyince işte bunu bir üzüm gibi, kiraz gibi tüketilebileceğini düşünüyorlar. Yani bunun çok miktarlarda tüketmek değil. Yaklaşık hemen hemen bir tanesi 1 gram gibi geliyor. Günlük 50 gram gibi bir tüketim insan vücutundaki bütün dengeleri, yani o bağışıklık sistemini güçlendirmesi için yeterli olacak. Daha fazlasını zaten tüketemiyorsunuz da, yani vücut da kabul etmiyor. Tadı da biraz buruk olması münasebetiyle bildiğimiz meyvelerin dışında tüketilmesi gereken bir meyve. Yani bunu yarım kilo, 1 kilo yeme gibi bir şey yok. Belirli miktarda bunu sağlık meyvesi olarak tüketecekler.
Bu süreçte en büyük destekçiniz kim oldu?
Yani çevremdeki herkes manevi olarak destekte bulundular. Ama sağ olsun burada bir çalışan kardeşimiz var, İrfan diye. Kurulumdan beri, bahçenin başından beri birlikteyiz.
Sağ olsun, emeklerine sağlık. Yani İrfan kardeşim en büyük destekçim burada desem yeridir.
İleride aronya bahçesini büyütmek gibi bir planınız var mı?
Evet, başka bahçelerde yapmak gibi bir hedefimiz ve niyetimiz var. Bir pazar sıkıntısı var. Yani Türkiye'de bunun pazarı çok oturmadı daha. Bir pazar oluşturursak neden olmasın? Tabii ki yapılabilir. Ekonomik olarak baktığınız zaman binlerce dönüm arpa buğday ekeceğine işte 10 dönüm 20 dönüm aronya bahçesi yaptığınız zaman ekonomik olarak dengeliyor bunu.
Benim aklıma gelenler bunlar. Sizin söylemek istediğiniz ya da benim sormayı unuttuğum bir şey varsa dinlemek isterim.
Yok, çok güzel. Gerekenleri sordunuz. İnşallah hasat zamanı da denk geliriz. Hasat zamanında da gelirsiniz, bahçemizi çekersiniz. Dediğim gibi bu bir sağlık meyvesi. Yani aronyayı işte ulaşan kitleler, bu videoyu seyredecek olan kitleler bir araştırsınlar, bir baksınlar, göz ucuyla da baksınlar. Yani her evde tüketilmesi gereken bir meyve bu. Yani sağlık meyvesi. Mutlaka her evde yıl boyunca tüketmelerini tavsiye ediyorum. Benim söyleyeceklerim bunlar. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah sezonda da bekleriz.